İçişleri Bakanı Süleyman Soylu'nun yurttaşlarla bir araya geldiği ortamda gergin anlar yaşandı. Soylu, yurttaşların Suriyelilerle ilgili sordukları soruları yanıtladı. Bir yurttaşın, "Sayın Bakanım benim de şehitlerim var, her gün geliyor, biz öleceğimize onlar ölsün" sözlerine Soylu sinirlendi. Yurttaşa tepki gösteren Soylu, "Bak kardeş öyle değil, sen kendin değerlendirmeye başladın, bana sor" dedi ve "Biz niye Afrin'deyiz" şeklindeki soruyu yöneltti. İşte o anlar.
Suriye'de göstersinler Sayın Bakanım. Ona da cevabım var.
Bakalım bayram ziyaretlerine gidiyorlar ama.
Bir milyon, bir saniye. Öyle değil. Ben gönderiyorum. Sebebini de anlatayım.
Evet.
Bir milyon insan orada şehit oldu Suriye'de. Bir daha söyleyeyim mi? Bir milyon. Bakın bir milyon.
Sayın Bakanım, senin, senin de şehitlerin var, her gün geliyor.
Hepimiz bir saniye.
Biz öleceğimize onlar ölsün.
Bak kardeş. Öyle değil. Bana sor. Sen kendin değerlendirme yapacağına bana sor.
Benim askerim, polisim
Bak
Na,
öleceğine onlar ölsün.
niye biz niye Afrin'deyiz?
Biz mecbur muyuz ölmeye?
nar, nargile keyfi yapıyorlar bakalım.
Bir saniye, bir saniye. Öyle değil, öyle değil. Biz niye Afrin'deyiz bugün?